Neticelerine açılan Kobane davasının sabah bölümünden sonra, öğleden sonra 5 dakika önce duruşma başladı. Öğleden önce bir takım sıkıntılar vardı. Şu anda HDP Kadın Meclisi Sözcüsü Avukat Ayşe Acar Başaran ile birlikteyiz. Çok sayıda kadın siyasetçi de yargılanıyor. Ayşe Acar Başaran'da kimler yargılandı, duruşmada kimler vardı?
Ya birçok arkadaşımız vardı. Önceki dönem HDK eş sözcümüz Sabahat Tuncel, sonra DBP eş başkanıydı. Ayla Kat, Ata, Gültan Kışanak, Gülser Yıldırım, Ayşe Yağcı gibi birçok kadın arkadaşımız var. Zaten neredeyse dosyanın yarısı kadın arkadaşlarımızdan oluşuyor ve gerçekten siyaseten Beyza Üstün, yani siyaseten gerçekten Türkiye'de farklılık yaratan, kadın siyasetinin öncülüğünü yapan kadın arkadaşlarımız bugün aslında burada yargılanıyor. Bu da bir kez daha gösteriyor aslında bize biraz bu dosyanın muhtevasını ya da ne yapılmak istendiğini de az çok gösteriyor. Çünkü hep biz ya toplam üzerinden bu meseleye bakıyoruz ama bir taraftan da bir HDP'nin ya da Türkiye'deki kadın mücadelesinin de aslında yargılanmaya çalışıldığı bir dosya. Çünkü biliyorsunuz o dönem Kobane'de de aslında kadınların öncülüğünde gerçekleşen bir devrim, bir mücadele söz konusuydu. O IŞİD barbarlığının karanlığına karşı gerçekten kadınlar tarihi bir direnişle bir kazanım elde ettiler. Tam da onunla paralelinde burada da kadınlar Türkiye'de bu rejimin değişikliğinin öncülüğünü yapıyor, alternatifinin öncülüğünü yapıyor. Onun için tam da aslında bu nedenle bir taraftan da bu kadar kadın arkadaşımız var. Tesadüf değil. Çünkü hani HDP MYK'sı gibi tarifleniyor ama MYK'da olmayan arkadaşlarımız da bu dosyaya eklemlendi. İşte bilinen, tanınan, kadın mücadelesi yürüten arkadaşlarımız aslında bir şekilde bu kumpas davasının içerisine eklemlenerek yargılanmaya çalışılıyor. Bir bazı arkadaşlarımız tutuksuz ama bazı arkadaşlarımız da işte şu anda Türkiye'de olmayan ama önceki dönemlerde yine kadın mücadelesi yürüten kadın arkadaşlarımız da bu dosyanın içerisinde. Yani dediğim gibi bu dosyanın aslında yargılananların kimliğiyle bile siz ne yapılmak istendiğini çok net anlayabiliyorsunuz. Yani bugün mahkeme salonunda ortaya çıkan tablo bile aslında HDP'nin nasıl bir fikriyat olduğunu, nasıl çoğulcu, kadın özgürlükçü bir fikriyat olduğunu ve bunun nasıl hedef alındığını da aslında görüyoruz. Yani iktidar kendi politikasının alternatifini yok etmeye çalışıyor bir kumpas davasıyla. Zaten sabah saatlerinde burada ortaya çıkan tablo da bu yaklaşımdan bağımsız değildi.
Bu tabloyu biraz özetler misiniz bize?
Ya şöyle, sabah saatlerinde biz geldiğimizde zaten burada <clears throat> bir olağanüstü hal yaratılmış. Şu anda da aslında siz de muhtemelen paylaşmışsınızdır. Ya onlarca polis aracı, yüzlerce polis, ana akım medya var ama ana akım medya bizi görmeye gelmediğini <laughs> biliyoruz aslında. Çünkü ana akım medyadan şu ana kadar herhangi birine bir mikrofon uzatılmadı. Biraz daha bu dosyanın kötü tarafından propagandasını, iktidar tarafından propagandasını, manipülasyonunu yapmak için burada çoğunluk olarak. Ama işte eş genel başkanımız, milletvekili arkadaşlarımız, bileşen eş başkanlarımız da ve diğer Arkaya gelen, desteğe gelen kurumlarla ortak bir açıklama yapmak istedik. Ancak bu açıklama önce saldırıyla engellenmek istendi. Sonra bunu başaramayınca polis anonsuyla bir partinin, bu ülkenin 3. büyük partisinin eş genel başkanı sesi kısılmaya çalışıldı. Tabii biz zorlamalarla yapsak da mahkeme salonunda da aslında çok farklı bir atmosferle karşı karşıya kalmadık. Çünkü birbirinden de bağımsız değil. İşte dışarıdaki baskı, içerideki talimatlı yargı. İşte avukatların girişi kısıtlandı, aileler salona alınmadı. Salon içerisi de neredeyse bir karargah gibi polis ve jandarmayla doldurulmuş durumda. Yani orada sanıklardan ya da işte avukatlardan, izleyicilerden çok şu anda asker ve polis var. Bir böyle bir olağanüstü hal, çok büyük bir dava gibi yansıtılıyor. Sanki gerçekten ciddi bir yargılama, sanki oradakiler de gerçekten tırnak içerisinde söylüyorum suçluymuş gibi bir atmosfer yaratılıyor. Ve avukatlar bu ortamdan kaynaklı salonu terk etmiş olmalarına rağmen avukatların olmadığı bir ortamda yargılama devam edilmeye çalışıldı. Kimlik tespiti yapılmaya çalışıldı. Arkadaşlarımız buna tepki göstererek kimlik tespitini yaptırmadılar. Yani kimlikleriyle ilgili bir beyanda bulunmadılar. Ama mahkeme sanki yapılıyormuş gibi çok ciddiyetsiz, usule aykırı, adaba aykırı bir lakayt bir tavırla bu duruşmayı devam ettirmeye çalışıyor.
Şimdi HDP kendisini ifade etmek için sosyal medyada 6-7-8 Ekim olaylarının ne olduğuna dair bir paylaşımı oldu. Ama İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da bir video paylaştı bu davaya ilişkin. Ona ilişkin neler söylemek istersin?
Ya bu davanın zaten bir savcısı, heyeti içeridekiler değil. Ya birbirimizi ya bence çok net konuşmak lazım. Çok da ya çok net ve açık konuşmak lazım.
Konuşun, net konuşun.
Bu heyet heyet değil. Bir oyun oynanıyor, bir oyun sergileniyor ve oradaki heyet heyet değil, savcı savcı değil. Bu dosyanın savcısı İçişleri Bakanı. İçişleri Bakanı kendisi bu dosyanın savcısı. Bu dosyanın hakimi heyeti de AKP ve MHP Genel Başkanları. Karar verilmiş, bunlara sadece tasdik onay makamı olarak bakılıyor. Yani İçişleri Bakanı sorumluluğu olan bir meselede aslında yargılanmaları gereken bir mesele. Bakın bu 6-8 Ekim Kobane protestolarında yaşamını yitiren herkesin sorumlusu iktidarın kendisidir. AKP'nin, MHP'nin kendisidir. O dönemin iktidarının, Cumhurbaşkanı'nın, Başbakanı'nın, İçişleri Bakanı'nın, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün kendisi fail olarak yargılanmalı. O sıralarda sanık sandalyelerinde oturmaları gerekirken işte bir gerçekten bu ülkede en büyük yalanı söyleyip bu yalanla toplumu inandırmaya çalışan bir propaganda bakanımız olduğu için kendisi savaş ve yalan bakanı maalesef bu sosyal medya paylaşımını yaparak bu dosyadan bir sonuç çıkartmaya çalışıyor. Aslında bu yargıya da verilen bir talimat. İçişleri Bakanı suç işliyor. Ama ilk işlediği suç değil İçişleri Bakanı. İçişleri Bakanı mütemadiyen suç işliyor. Suç işleme Önlemeyi, suç işlemeyi önlemesi gereken bakan suç işliyor, suça teşvik ediyor ve suçlularla sürekli görüşüyor. Yani fotoğrafları suçlularla, kendisi sosyal medyadan sonra suç işliyor, suça teşvik ediyor. Bu da aslında yaptığı buydu. O dosyada yalan ve gerçek dedikleri her şey gerçeğin ters yüz edilmesi. Kendileri de çok iyi biliyor. O dönemin yetkilileri bu meselenin çok ayırdığında ve farkında. Bu meselenin protestoları nasıl başlandığını, nasıl demokratik bir biçimde başladığını, sonra nasıl provoke edildiğini, birilerinin nasıl bu meselenin içerisine girip insanların yaşamını yitirmesine neden olduğunu çok farkında. Neden meselenin bu boyuta geldiğini de çok farkındalar. Ama hala Kobane protestolarında kaç kişinin yaşamını yitirdiğini bilmeyen bir iktidar bizi yargılamaya çalışıyor.
Kaç kişi burada 37-38 kişiden söz ediliyor ve 38 kişinin ölümünden sorumlu tutup onun için müebbet hapis cezası isteniyor. Rakam kaçtır size göre?
Ya bizim araştırmalarımızda biz 50'ye yakın 50-52 kişiyi biz kendimiz tespit edebilmiştik. Ama mesele şu, biz mecliste de defalarca önerge verdik. Bakın bu meselenin mecliste bir komisyon kurularak araştırılması gerekiyor. Çünkü
Yani verdiniz araştırma önergesi.
tabii onlarca defa önerge verdik. Her defasında verdik. Kim sorumluysa buyurun araştıralım dedik. Ama mesele zaten mağduriyet gidermek değil ki. 6 yıldır derdest olan yaşamını yitirenlerle ilgili derdest dosyalar var. Bir milim ilerlememiş tozlu raflarda sümen altı edilmiş dosyalar söz konusu. Bir tek herkes kimin adını bilir? Bu ülkede deyin ki yaşamını yitirenlerden kaç kişinin ismini biliyorsunuz? İktidarın yetkililerine sorun. En bildiğiniz İçişleri Bakanı'na sorun. Mikrofonu uzatıp ve sorsun. Herhangi bir ana akım medyanın temsilcisi, siz de sormayın. Siz bağımsız, tarafsız gazetecilersiniz, size cevap vermezler ama ana akım medyanın çalışanlarına buradan sesleniyorum. Mikrofonu uzatın. Saysınlar ismi. Bir kişinin üstüne bir isim daha koyarlarsa bilmezler. Dert bu değil ki. Kaç kişi ölmüş? Nasıl ölmüş? Bunun faili kim? Dert bu mu iktidarın? Dert HDP'yi dövmek. Dert bu dosyayla HDP'yi kriminalize etmek. HDP fikriyatını ortadan kaldırmak. Kobane'deki IŞİD'in ortakları olan IŞİD'de onun intikamını almak. Ya onun intikamını alıyorlar. Kobani'de başarısız oldu çünkü hatırlarsınız Cumhurbaşkanı çıkıp Kobane düştü düşecek müjdesini vermişti. O dönem düşmedi. Düşmemesinin intikamı bugün HDP'den alınmaya çalışılıyor.
Şimdi Sayın Başaran, şöyle bir durum var. Bütün HDP'liler bu dava siyasi bir davadır diyor. Siyasi davayda kasıt nedir? Yani HDP'nin Türkiye'ye açılması, Batı'ya açılması meselesi midir? Nedir burada meram?
Ya HDP'nin aslında alternatif olması, sadece Türkiye'ye açılması değil. Bugün Türkiye'de AKP, MHP bu ittifakına karşı Gerçekten yeni bir yaşamı örecek, örgütleyecek, toplumun ortak yaşamının alternatifini sunan, kadın özgürlükçü paradigmasıyla, ekolojik bir bakış açısıyla alternatifi örecek parti HDP'dir. Ve aslında tam da bu nedenle HDP hedef alınıyor. Sadece Türkiye açılma değil, biz zaten Türkiye Partisiyiz. Türkiye'ye çoktan açıldık. Bu mayası tuttu. Zaten bunu sindiremedikleri için bu kadar saldırıyorlar. İşte bizi daha dar, marjinal bir alana sıkıştırmaya çalışıyorlar ama bugün Türkiye'nin dört bir yanında zaten destekleniyoruz. Bugün burada yargılanan arkadaşlarımız çok kimlikli. Her biri farklı illerden, farklı kimlikleri olan, farklı politik bakış açıları olup HDP çatısı altında birleşen arkadaşlarımız. İşte kadın mücadelesi yürüten arkadaşlarımız, ekoloji mücadelesi yürüten arkadaşımız, mütedeyyin kimliğiyle bilinen, bunun mücadelesini veren arkadaşlarımız, Kürt siyasi hareketinden gelen Kürtlerin özgürlük ve eşitlik mücadelesini yürüten arkadaşlarımız aslında burada belli. Biz HDP'li çoktan olduk. Türkiye'li zaten olduk. Mesele Türkiye'li olmak değil. Mesele iktidar bizi kendi alternatif görüyor. Çünkü bu ülkeyi en iyi, en özgür, en demokratik biz yönetiriz. Bu çok net. Biz yönetebileceğimiz için de zaten bu kadar saldırıyor. Çünkü bırakın bakın demokratik bir ortam olsun. Emin olun bu ülkenin biz %50'sinden fazlasını oyunu alırız. Kadınların oyunu alırız çünkü bizden daha demokratik bir kadınlar için yaşam sunan hiçbir parti yok. Özgürlüğü savunan.
Şimdi işte tam da bu noktada HDP eğer sözü batıda kesilirse, HDP batıdaki insanlarla ilişkisi kesilirse bu kitleselleşmesi önlenebilir. Bu dava bu kriminalize etmenin bir parçası olarak görmek mümkün mü? Yoksa sadece bir intikam davası mıdır?
Ya ikisi bir arada. Bir bence kumpas ve intikam davası. Çünkü bakın her şey çok planlı. Bu iktidar açısından her şey planlı. Attıkları adımlar planlı, günleri bile o kadar planlı yapıyorlar ki şu güne denk getirelim ki bir manası olsun. Bu kadar aslında içten içe intikam hırsı güden. Çünkü HDP iktidardan etti. Ettik. 7 Haziran'da iktidardan ettik. 31 Mart'ta büyük şehirlerden ettik. Ettik yani, bunu başardık. Onun için bunu bir hırsı var. Bunu bir tarafa bırakıyorum. İkincisi gerçekten toplumdaki karşılığımızı tüketmeye çalışıyorlar. Ama başarıyorlar mı? Başaramazlar. Çünkü HDP ana akım medyaya karşı direnen bir parti. Yok yani gerek yok. Biz ana akım medya bize 6 yıldır ambargo uyguluyor. Hiçbir arkadaşımız ana akım medyada herhangi bir şekilde sözünü ulaştıramıyor. Biz de zaten artık bunu denemiyoruz bile. Çıkma gönüllüsü de değiliz. Biz gidip kapı kapı tek tek arkadaşlarımızla, halkımızla bir araya gelip kendimizi anlatıyoruz. Direnişlerinde, mücadelelerinde yanındayız. Bakın şu anda da arkadaşımız bir ekoloji direnişinin mücadelesinin içerisinde. Biz direnenlerin, mücadele edenlerin, demokrasi isteyenlerin yanındayız. İnsanlar bunu görüyor. Onun için ana akım medyaya ihtiyacımız yok.
Ya çok böyle kendilerini bu ülkenin siyasetine yön verecek bir pozisyonda görmesinler. Ya da iktidar işte bir hashtag çalışması yaptı sosyal medyada. Bununla ilgili 10.000 tweet'i trolleri aracılığıyla yaptı. Bu toplumda büyük bir etki yaptı. Yalan gördük, işte 2018 seçimini gördük. Bütün manipülasyonlarına rağmen barajı aştık. Bütün engelleri çalıştırmadılar. Biz insanlara ulaşamadık. Bizden sonra tehdit ettiler insanları. Çıkıp bizi terörize ettiler. Hedef gösterdiler. Başardılar mı? Başaramadılar. En yakını Nevroz çok iyi bir örnekti. Nevroz'da aslında bu halk HDP'ye, 8 Mart'ta HDP'ye tavrını, yaklaşımını, sahiplenmesini gösterdi. Onun için bütün yöntemleri deneseler de geldikleri nokta en fazla bu. Bu kadar. Bunun ötesine geçemeyecekler ama geriliyorlar. Artık insanlar da ciddiye almıyor bunları. Ya kim ciddiye alıyor? Her gün bir suçluyla çıkan İçişleri Bakanı kim ciddiye alır? Ya ben mi suçluyum? Her gün bir suçluyla boy boy poz veren İçişleri Bakanı. Bir defa kendisi bir hesap versin. En son coinlerle ilgili bir yolsuzluğun içerisindeki kişilerin ikisiyle fotoğrafı çıktı. İşte mezardan cenaze çıkartanlarla fotoğrafı çıktı. Tacizcilerle fotoğrafı çıktı. Ya bir defa ben değil de bir çıkıp önce bir hesabını versinler. Sonra bize hesap verme, hesap sorma cüretini göstersinler.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Evet, HDP Parti Meclisi Sözcüsü, daha doğrusu Kadın Meclisi Sözcüsü Ayşe Acar Başaran'la görüştük. Davayı izlemeye devam edeceğiz.